Selamun aleyküm, aleyküm selam abi. Buradan bana selam yollamışsın Kerem abi. Hadi bakalım, yolumuz açık olsun, gazladık gidiyoruz. Buradan Kerem abinin arkadaşları İmdat TV, Yüksel abi yani. Ondan sonra Kerem Kulak zaten abi sen belli. Kerem Berk abi vesaire, buradan selam olsun. Oğuzhan abi buradan sana sesleniyorum abi. Umarım abi yok. Askerliğini en kısa sürede bitirir gelirsin abi. Seni seviyoruz. Allah'a emanet ol abi. Abi girişeceğim sana abi. Yok yok abi. Abi yanlış oldu, o girişme yok. Girişme lafı yok, iptal et onu. O yok abi, siz onu düşünmeyin. O girişme lafı yok. Bir de arkadan çok ses geliyorsa kesin bak annem gibi süpürge yapıyor. Bu arada bu dakikaya kadar kuzen ızdırabına uğruyorum bir yandan, kusura bakmayın.
Ya deli misin abi?
Şimdi tehlikeli hareketlere başlayabiliriz. Bu sözleri söylemem gerekiyordu. Ama bak 20'ye gideyim.
<laughs> Ya adamı çarptı, ne yapıyor? Çok kötü araba kullandım belli. Ben senden daha iyi kullandım.
Gördüğünüz üzere kuzen ızdırabına uğruyorum. Hadi başka bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet.